Yavru baksana zıplıyor.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kuzey'in aracı olan Tesla Cybertruck vs Uzay'ın aracı olan Yamuk Tesla vs atacak.
Yanıma. Yavru yavru Demir hantalı.
Evet. Tesla model klasik.
Demir hantalı.
Bir kapımızı kapatalım.
Hantal gördünüz değil mi? Şu demir hantal. Uzay benim hantal Bekle yapıyorum.
Bu normal Tesla'ya benzeyen
Yapıyorum.
Uzay'ınki.
Bak nasıl ama?
Yeşil olan da Kuzey'inki.
Demir hantalı normalde.
Bu kedi suratı için like atıp abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım.
Bakayım ben de
<laughs>
Sağdaki yavru.
Kuzey'in kedi suratı.
Demir hantalı geliyor. Demir hantalına bak sen. Demir hantalı.
Yarış vakti.
Tamam, hadi bakalım. Yanıma yaklaş. Yanıma yaklaş. Dur.
Arkadaşlar bu arada yarışımıza 5000'deki köprü dahildir.
Seninki hızlı, sen arkana dur. Hadi. Bekle. 3, 2, 1.
Başladık. Tesla Cybertruck biraz yavaş bir başlangıç yaptı.
Hantal araç.
Yavru ilerliyor.
Demir hantalı. Onun kopyası senin de böyle olursun. Bak. Uçuyor. Ben pembe keseyim artık.
Evet. Yavru önde ama hala baş başa gidiyorlar. Tesla Cybertruck geçti. Yavru yetişmeye çalışıyor.
Yavru.
Yavruyu artık göremiyor. Göremiyoruz. Yavru arkadan geliyor.
Toplayacak o birazdan.
Tesla Cybertruck ters taklaları attı ve yavru tarafından geçildi. Yavru ise hala yoluna devam ediyor. Bize fark attı. Uçtu, uçtu yavru uçtu. Yavru uçtu. Tesla devam ediyor. Yavruyu geçti.
Hantalı yine çarpacak eminim.
Evet, Tesla çarpmadan ilerliyor. Çarpacak gibi olmuştu ama çarpmadı. Evet, devam ediyor. Evet.
Bu komple
Basketbol sahasını geçiyor, evleri geçiyor. Biraz yoldan çıktı ama
yoldan çıkma, yoldan çıkmak yok.
bir kaktüse çarpıp ters taklalarla yere düştü. Devam ediyor. 3000'de.
Ben de bileyim lan. Lan!
Yavru onu geçiyor ve galibiyeti ellerine alıyor.
Lan yavru ben.
Q'la biraz zoomlayayım yavruyu görmek için.
Durun durun yavru ben. Yavru buldum.
Yavru görünmeyecek kadar uzakta.
Yavru birazdan geliyor. 2000 years later. Şöyle yavru
Bakıyoruz. Görünmüyor. Herhalde köprüye varmış.
Yavru titriyor olabilir.
Tesla Cybertruck köprüde düştü ve yarışı kaybetti. Hadi ikinci tur. Bu sefer yavrudayım.
Sen ne yapıyorsun? Araba ya. Hop, düşüyorsun. Çok iyi dedim bu arada.
Hemen bekleyelim. Uzay girdi.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün asfalt
Evet. Şimdi yavrunun koltuğunda oturacağım ve her şeyi yavrudan göreceğiz.
Çok pahalı. Çok pahalı. Çok pahalı. Hadi çok pahalı.
Ve gelmiş bulunmaktayız.
Kuziye. Kuziye. Kuziye duyuyor musun Kuziye? Tam duyuyor.
Hemen arabaları açalım. Bu araba yarışta dahil değil.
Yedek tekerlek almadan
Buradan yedek tekerlek alıyoruz bir tane.
Yavru sorumlusu ilan ediyorum. Yavru sorumlusu. Ben Kuzey'in arabayı alıp geliyorum.
Bir tane tekerlek taktım çatıya.
Yavru sorumlusu yapıyorum. Aramından sonra yavrunun bakımlarını yapıyorum.
Çünkü arkadaşlar bu tekerlekler sadece görünüşleri ve kalınlıkları farklı. Boyutları
Görünüşü birazcık benziyor. Sadece renk hatası var.
aynı. Aynı boyutları, evet.
Renk hatası var.
O yüzden yedek tekerlek alıyoruz.
Çünkü bir kere ben Kuzey'in saygını patlatmıştım, hatırlıyorum. O an hatırlayanlar büyük geçti. O anı hatırlayanlar varsa kesin. Peki ben yavruya bir kaplama alıp geliyorum. Yavru eski samimi görünüşünü bırakıp hantal bir görünüş aldı. Yavru ne yaptı? Kapıyı çaldı.
Kuzey kapıyı çaldı. Kuzey bagaj kapısını çaldı.
Aa, 10 saniye ceza verdim size. Al şunu
Kuzey tekerlekleri çıkarmış.
Kapımı çaldı. 10 saniye verdim. Al şunu. Bir kapımı çalmıyorum. Al. Kafa.
Tabii tekerlekler de çıkık.
Kuzey'in kafasına araba düşürdü. Kuzey'in tekerleğini çaldı. Kuzey'in tekerleğini çaldı. Ara bir tane çocuk var.
Ben bir tane çıkartayım tekerleğini
Uzay o tekerlekler aşırı büyük girmez.
Girer.
Bak burayı.
Bak kardeşim çok güzel oldu. Lan
Düz gitmez bu. Düz gitmez bu o tekerle.
Kuzey tekerlekler tamam bırak. Bırak tekerlekleri ya. Al
Bak aşırı iyi teker.
Al bakalım kendini.
Tamam.
Bizim motor nerede lan?
Senin motor sendeydi. Ben de bizim motoru <laughs> aldım. Kuzey'e tak.
Benim motor bizim arkadaşlar. Sizin motor artık daha büyük Kuzey yaklaştı. Senin motor benim motorla kaçtı. Kapan lan. Lan bize git lan.
Motoru görün.
Kapan.
Ben de ondan motor çalarım.
Tamam mı? Lan motor nerede?
Dayım. E abi bizim motor arabanın altına girdi. Yok.
Şimdi bizim lastiği söyle.
Bizim motor nerede?
Bizim motor nerede? Şimdi bagaja koy.
Dayım.
Ver bizim motoru lan. Ya oğlum ne yapıyorsun? Arabanın tekerleğini kırdın ha.
Arabayı hemen hemen hemen.
Ver motorumu. Ver motorumu.
Motorum Dacia.
Ver motorumu. Ver motorumu. Arabanı çekerim. Ver motorumu. Ver motorumu bırak.
<laughs> Ben motor getiriyorum.
Aynen oğlum. Ver motorumu. Ver motorumu.
Oğlum motor bizim kapı. <laughs>
Ay güzel ay güzel.
Ama ona yanlışlıkla kaporta dedim. <laughs> İkinci motor mu bu?
Senin motorun
Aa, girdi.
Benim motor bu. Şurada ileride köprü yaşadılar. Bak
<laughs> Ne ya?
Lan bizim araba
Eski arabadan motorları alıyorum.
Bizi bizi çekme lan. Bizi bizi çekiyor.
<laughs> Yedek motor ve radyatör aldım.
Gel saldır.
Yedek motor ve radyatör.
Saldır be. Saldır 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 saldır. Saldır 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 saldır.
Oğlum radyatörü takamadım. Tam radyatörü de taktık. Şimdi kuzeyden motor...
Lan Kuzi sönüyor. Sönüyor oğlum, sönüyor. Kuzi sen bizi niye saldırıyorsun?
Uzay sende vampir bıçağı yok muydu?
Sen bizi niye saldırıyorsun? Sen bizi niye saldırıyorsun? Senin arabanı alamazsın. Senin arabanı alamazsın.
Ne?
Aran bizimkini bana. Aran bizimkini bana.
Bizim motor. Gidecek kuzenin motor. Tamam.
Bizim motor nerede ya?
Bizim motor gitti. Kız senin motor bizim bagajda.
Biz senin motorun.
Oradan alırsın.
Ben seninkini taşırım, bekle. Seninki taşıyacağım. Ya oğlum bir düzgün başlayamadık şimdi. Herkes kendi arabasına. Hadi hadi hadi.
Bir şey diyeceğim.
Hadi herkes kendi arabasına.
Bizim teker ve motor nerede?
Hadi hadi. Hadi. Bizim motor nerede oğlum? Lan. Bizim arabaya bir şeyler oluyor. Arabaya bir şeyler oluyor. Bizim araba sana ne oldu kızı? Senin haberin var mı bundan? Veya kırmızı yerine gidiyor.
Sen rengini değiştirdin ya.
Kuzi dur. Baştan aşağı. Kuzi ben güneş paneli sadece güneş paneli.
Bizim motor niye yerde?
Kuzinin güneş paneli ben bir şeyden ben olsun.
What the?
Kuzi neden konuşmuyor? Kuzi'ye. Kuzi'ye bakalım durun. Kuzi'ye. Bu benim güneş panelim. Biraz yüksek sesle konuş, duyamıyor.
Değil. Evet arkadaşlar, yarışa bir türlü başlayamadık. Evet.
Kuzi biraz sesi yok.
Hemen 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 hemen.
Şaka yaptım araba güneş paneli.
Video dışı kayıtlar.
Şaka yaptım ya.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Tozlu video dışı kayıt.
Ya bizim lastikler nerede Kuzi?
Evet arkadaşlar, videonun konusu değişti. Video dışı kayıtlara bakıyoruz.
Kuzi bizim
Yarışa başlayamadık çünkü.
Bakayım.
Başlayabilsek bir yapacağım. Yarış yapacağız da.
Hadi Kuzi bin arabana. Sürpriz yapayım size arabana.
Evet, video dışı kayıtlara devam ediyoruz arkadaşlar. Bayağı bir şeyler oldu az önce.
Hadi bin arabana.
Tamam, devam.
İki tane bir araba. Dur Kuzey. Ben git oyunda, ben git oyunda. Yanıma çek.
Yarışa başladık, evet. Başlamadık.
Bekle, başlamadık.
Daha başlangıç çizgisi biliniyor.
Şura şura bırak, dur dur.
40. 50'de durun, 50'de durun. 50. metre.
Tamam hadi. Kuzi geçiyor, Kuzi geçiyor. Dur. Kuzi lan dur.
55 tamam. 56.
Kuzi dur. 3, 2, 1.
Başladık yavru ceylan ve yavru ceylan geçti. Her zaman olduğu gibi yavru ceylan hızlı başlangıç konularında iyi.
Ama Cyber biraz daha yakın başlıyor.
Ama Cyber gittikçe hızlanıp yavruyu geçiyor. İçinden geçti yavrunun.
Lan bize çarptı. Bize çarptı. Hakan bize çarptı.
Evet.
Hayır.
Bayağı içimizden geçtin.
Geçmedim. Geçmedim. Ekran kaydım var lan.
Oğlum benim de var, içimizden geçtin.
Sen ne diyorsun? Geçtin. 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 Geçtin.
Hatta bizim arabanın içine girdi. Nasıl oluyor bilmiyorum ama.
Ve devirdi. Ve devirdi. Ve devirdi.
Evet, içinden girdi.
Ön kaputtan Cyber'e geçti. Ben kaydım var. Oğlum ben sana girmedim. Girdin. Arhan ceza var.
2 saniye ceza. 2 saniye çek kenara Kuzey. 2 saniye veriyorum, öyle düşün.
Tamam devam ediyorum. Kaçıncı metredesin Kuzi'ye? Kuzi kaçtasın?
2400.
Ben de 2000'lerdeyim. 2000'e yeni girdim. Ve yavru gittikçe hızlanıyor.
Kaçla gidiyor yavru?
Bakın 250. 160.
270 ile gidiyor.
260, 80.
300'e çıkışını görmek isteyenler için 300.
280. 290. 290.
Evet, şuna bastığımızda
311. 311 yavru gidiyor.
evet, yavru taklalar atarak
Kuzi'yi görüyorum. Kuzi'yi gördün. Arhan yavru gördü.
Kuzey görüldü.
Kuzey çarpma.
Tesla yavruyu geçiyor. Tesla kaktüse çarptı. Hayır, Tesla değil, yavru kaktüse çarptı. Evet.
Oğlum bizim yavru fakir lan. Ekmek parası yok.
Evet, gidiyoruz. Hala Tesla görünemedi. Köprüye varmış olmalı.
Yine şu Yine çarpmamak için bu sefer motoru kapat. Motoru kapatamıyorum.
Yavru ilerliyor. Tesla bilmiyor.
Motoru şu an 5000'e gelmiş.
Uçmak peşindeyim.
Kuzey neredesin? Hangi metre?
Ne? Tamam, ben de geçeceğim.
Köprüyü geçti.
Köprüden sonra duralım bence bir.
Yok ben o yok.
Bu dur. Bence durak oğlum.
Ama devam, sadece devam.
Oğlum durak.
10.000'deki köprünün başında duruyoruz. Bir şarj olma molası veriyoruz.
Tamam, 11.000'de mi ne köprü?
İşte oradaki köprüyü geçmeden
10.000 köprüsünün 10.000'in oradaki köprüde şarj molası veriyoruz.
orayı geçmeden işte ortasında başında filan şarj molası.
Şu an şeyi göremiyorum ben.
11.000'deki köprüde mi?
Evet. Sen kaçıncı metredesin?
Ben 6400 sen?
Ben 5400'lerdeyim. Yavru biraz fakir kaldı. Ultimate yavru olsa daha hızlı giderdi. Ultimate yavruyu bizi bir ara gördü. Hatta Ultimate Recep İvedik arabasıyla aynı tutuyor. O zaman seni kesin geçerdi değil mi?
Maksimum 2 dakika şarj olma molası verebilirsiniz.
Ama 2 dakikada araba fullenmez ki.
O zaman 4 dakikaya çıkarıyoruz.
Tamam.
Şarj olma molası maksimum 4 dakika.
Arhan sen video mu çekiyorsun?
Evet.
Ben de çekiyorum.
YouTube'da mı yayınlayacağım Arhan?
Ben vallahi YouTube'da herkese açık, özel bir şey yayınlarım işte.
Yayınlasana.
Oy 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 oy. Sen bir cennetine dönüştü.
Evet.
Arhan biz yavru hasar almam molasına giriyor.
Siz kaçıncı metredesiniz?
Yavru için maksimum 1 dakikalık hasar alma molası başlatıyorum.
Hayır geçtik ki.
Yavru geçti. Tamam, mola bitmiştir.
Siz kaçıncı metredesiniz?
7200.
Ben
Ne? Ne? 7700 mü? Tamam, hızlandır.
808 9000.
Arkadaşlar bu arada molaları siz sıkılmayan diye kısa yapıyoruz.
Evet.
Yoksa 10 dakika 20 dakika bekleriz.
Kesersin ailesini kesin.
10.000'e.
Uzay yavaşladı.
Oğlum dur biraz.
Bakalım benzin %76.
Gel yemek alayım.
Benzin diyorum. Şarj işte.
%70.
10.000. 10.000'i birlikte adım atalım hadi.
Tamam hadi 10.000'e kadar gitmek. Yavru basıyordu. Yavrunun tekerleri alsana Arhan. Yavrunun tekerleri çek.
Ben önden
8 dakika sayaç başlatıyorum. O sayaç bitene kadar 10.000 geçmek yok. O sayacı 10.000 molası olarak düşünün.
Hayır, 9 5 bekliyorum ben sizi. Birlikte geçeceğiz. Ama önden ben gideceğim.
Neden önden sen gidiyormuş?
Çünkü sen çarparsan benim arabam daha yavaş hızlanıyor. O yüzden de öldürürüm.
Hayır bu arada sen bana çarptığını hatırlamıyor musun? 2 saniye ceza vermiştin. Benim araba daha küçük olduğu için sen çarparsan benimki daha hasar alır.
Evet, 7 dakika 20 saniye kaldı 10.000 geçme izni.
Sen beni uçurmuştun. Yavru basıyor. Hadi yavru, hadi yavru. Geçti. Hadi yavru, hadi.
10.000'i geçme izni verilmesine son 7 dakika 5 saniye.
Wow!
7.
Baksana senin arkana çarptın ve yavru ters takla.
Hadi.
10.000 değil, 11.000'i geçmeyi 6 dakikamız var.
Hadi hadi bas. Bas.
Hadi git.
Ne kadar hızlı giderseniz o kadar mola.
Ara bunu.
Yayınlayacağım size.
Kanalımda bu arada Arhan videoyu koyarız yani. Yani yayınlarsak yani, Kuzey bize çarptı oğlum baksana Arhan. Arhan Kuzey bize çarpmadı mı?
Valla çarptı. Kuzey 4 saniye çek kenara.
Bizimki de çarptı. Yavru
Bize vuruluyor, bize vuruluyor. Ölmek üzereyim. Bas Kuzey.
Öldü.
Benim aslandı.
Benimki de paslandı ama bizim pas geçirme hilemiz var Arhan'da.
Evet.
Arhan çek kenara, pas geçirme hilesi yapacağız.
Araçtan iniyor.
Sen de çek.
Araçtan iniyorsun, geri biniyorsun.
Hayır öyle değil.
O
Şimdi gelin gelin. Kuzi kaçtasın?
köprüyü geçebilmek için geçebilme izni almak için 5 dakikanız var.
Kuzi dur. Pas geçirme hilesi yapılıyor. Arhan sen şimdi benim arabaya bindi. Ben Kuzi'nin pasını geçeyim.
Bu iyi bu.
Ama biraz hala şey var. Arhan benim ön koltuğa geçsene be. Bak geçeyim.
Pas geçirme molasındayız. Köprü molasına zaman azaltılmıyor mu?
Arhan hadi. Sen ne yapıyorsun oğlum? Arhan'ın bakın arkadaşlar. Hadi.
Evet.
Arhan senin oturuş ne öyle?
Uzi içindeki pasta gel. Kay içindeki
O pas geçmiyor. O pas geçmiyor. O pas ancak beyaz geçiyor.
Benim oturuş ne abi?
Şu an seni çekiyorum.
11 binde mola. 11 bindeki köprüde
Evet, sürdürüyoruz.
Dur dur dur. Daha başlamadık. Dur. Dur. Başlangıç yere geldik.
5 dakika 20 saniye.
Dur. Dur Kuzey. Dur.
Zaten 11 bin tam.
3, 2, 1.
Evet. 5 dakika sonra köprüyü geçmeyi bekleyecek ve kimse daha köprüye gelmedi.
köprüye şimdi geleceğiz, yavaşlayın.
Ben yavaşlamıyorum. Yine o uçuş. Kuzey bize çarptı. Bizim eşyalar düştü.
Kuzey 10 saniye çek kenara, eşyaları geri takacağız.
Düşürsün ama eşyalarını almamız lazım Arhan. Zaten o da dursun. Benim itemlar düştü. Bunlar sahne arkası notu. Kuzey dur. 11 geçmeden önce dur. Tamam. Hadi bir daha. Devam. Kuzey sen köprünün orada bizi bekle. Yavru hadi.
Evet, köprüyü geçme izni için 4 dakika 50 saniye.
4 dakika. Köprü geçmedin değil mi Kuzey? Ses ne oğlum?
Biri beni arıyor.
Bu ne lan? Bu ne? Bu ne lan?
Benim aranma sesi ama
Kapatın.
yani kimsenin aradığı yok.
Kapatın şunu.
Ama benim telefon çalma sesi. 4 dakika 20 saniye mola.
Ben şarj etmeyeceğim. Öyle devam. Yarı olmasın, birkaç şarjım oldu şöyle.
Yarı yolda kalırsak Kuzey gider, sen şarj edersin.
Hadi yavruyla motivasyon konuşması yapacağım. Aram beni çekiyor ben. Motivasyon konuşması. Evet, çekiyorum. Yavru bence geçecek bilmiyorum. Çünkü hafif olması ve Tesla Cybertruck'ı bir test sürüşü alabilir miyim Kuzi? Buraya geri geleceğim. Bir test sürüşü yapabilir miyim göstermek için?
Miau.
Kuzi.
Oğlum kim arıyor? Biri arıyor ama hadi hayırlısı.
Kuzi. Kuzi. 2 dakika bir test sürüşü yapabilir miyim? Arabanla. Kuzi. Kuzi. Okey mi? Ne diyorsun?
Miau.
Kuzi. Okey mi mo mu? Kuzi. Kuzi test sürüşü
Benim arabamda. Kuzi.
Hemen hemen hemen.
Kuzi duyuyor mu Hakan sen?
Molanın bitmesi için son 3 dakika.
Kuzi, Kuzi.
Bu araba var burada. Araba araba.
Kuzi duyabiliyor mu? Ha, Kuzi beni duyuyor mu?
Ne bileyim, Kuzey. Kuzey çıktı ki.
Bekle beni arıyor.
FaceTime'den çıktı Kuzey.
Kuzi ne oldu?
Süs arabası buldum.
Tamam.
Tam 2 dakika 30 saniye molanın bitmesine.
Sizden haber verdi. Nasıl görüşüyorum?
Tam Tesla'yı ben devralıyorum.
Tamam artık bir tane kaydımız var. Süremiz kaç?
2 dakika sonra geçebiliyoruz.
Ben bir hazırlık yapayım. Ara Tesla'yı göstermek için bir sürü yapabilir miyiz?
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Bu nasıl şarj oluyor?
Ben arabayı açmasını biraz pro olduğum için ben onu. Motor altı biz şimdi. Bunu böyle koyuyoruz. Şu bak. Şurayı görüyor musun? Bak boşluklu yeri. Gel sana öğreteceğim. Şu boşluklu yeri görüyor musun?
Tam oraya kabloyu takacağız.
Evet bak gösteriyorum.
%99. Tak oraya kabloyu.
E ile basıyorsun.
Tak. 1 dakika 30 saniye sonra köprüyü geçme izni verilecek. Motorları falan takacağız, gideceğiz.
Ben şarj etmeyeceğim. Bir sene kadar kullanacağım bunu.
Ama her 5000'de bir 4 dakikalık ya da 3 dakikalık falan şarj molası verilecek. Ondan başka mola verilmeyecektir. Yeni karar.
Tamam. Bitti mi şey? Geçim süresi.
Bir dakika var.
Ben acıkmaya başladım.
Ben de. 40 saniye var. Ben şeyleri toplamaya başlıyorum. Bunu da nasıl çıkartıyoruz? Uzay, bu kablo çıkmıyor.
Kablo çıkıyorum direkt. Kablo çıkıyorum direkt.
Heh, çıktı.
Bitti mi?
20 saniye var.
Son 6, 5, 4
3, 2,
ve bitti. Bitti, bitti, bitti.
1,
Oğlum motoru aç falan filan, uzay bas. O doğru köprü değil.
Sana sana yavru eğlendi.
Evet. Kaçıncı metrede öldün?
1654. Yok, 1154.
10 binlerdeyiz. 1154'te olamazsın.
Hayır, 10.000 1054. Ya İşte 10, bekle bak. 10.547 metre.
Benimki 51'de durdu. Tekeri köprüye sıkıştı.
Evet. Yani ben değil mi?
Benimki, seninki 47'lerde falan düştü. Benimki 44'lerde, benimki 50'lerde.
44'lerde, 44. 54 işte, 54 bu arada.
Yo, ben atlarken de gördüm. Benimki şey.
54 değil.
Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Başka bir videoda görüşürüz. Bay bay.